Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle şekersiz bir tatlı yapacağız. Çok pratik ve lezzetli oluyor. Ee, tenceremin içerisine şöyle bir su bardağı üzüm pekmezini ekliyorum. Böyle şekersiz hafif bir tatlı istiyorsanız bu tarif böyle tam size göre. Aynı bardakla üç su bardağı da su ekleyeceğim tenceremin içerisine. Şu şekilde bakın. Böyle hemen hazırlayıp ılık ılık tüketebilirsiniz. Ilık haliyle bence çok daha lezzetli oluyor. Ama tabii soğutmak isterseniz soğumasını da bekleyebilirsiniz. Daha sonra içerisine şöyle dört yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Nişastamı da ekledikten sonra güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam elde edeceğim ve kaynatıp koyulaşmasını bekleyeceğim. Burada da bir su bardağı şöyle iri iri parçalanmış cevizim var. Kenara alıyorum, onu daha sonra kullanacağız. Güzelce kaynattım bakın, koyulaştı, kıvam aldı. Aynı muhallebi yaptığınız gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim içerisine ve güzelce çırpıyorum ki o sıcaklığıyla erisin. Bakın çok pratik, hemen hazırladık. Daha sonra bir su bardağı da cevizim vardı, başta göstermiştim. Bunları da ekliyorum. İçerisine güzelce karıştırıyorum ve tatlım hazır. Daha sonra da böyle kaselere, e, kuplara paylaştırarak servis edebilirsiniz. Şöyle bakın, bir fincan aldım. Ben fincanın içerisine alıyorum. Böyle bu şekilde fincanları pay edip daha sonra da güzelce dinlendireceğim. Dediğim gibi ılık ılık tüketmenizi tavsiye ederim. O şekilde çok lezzetli oluyor. Böyle paylaştırıyorum ve bakın tatlım hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.